Buyurun, benim adım Cemil.
Heh, tamam, bunun da diline düşmüşüz.
Maalesef efendim. Söyledik ama dinlemiyor. Buralarda bira içti.
Servis sepetini yürüttü.
Ah Cemil, ah! Çıkıyorum şimdi yukarıya.
Bu kadar uzun süre yalnız bırakmasanız iyi olur Sevim Hanım.
Buyurun.
Kadıncağız da ne yapsın?
Ne yapsın fukara? Balcak değil ya. Sıktınız mı portakalları?
Sıktık sıktık.
Nasıl? Sulu inşallah.
Sulu sulu sağ ol.
Afiyet olsun.
Portakal var, elma var, portakal var, elma var.
Geçmiş olsun, güle güle.
Geçmiş olsun efendim. Para verdi mi?
Yok.
Ayıp be. Söyleyebildin mi Türkan Hanım'a bir şey?
Hastayı bekledim, söyleyeceğim şimdi.
Hadi başarılar.
Portakal var, elma var, Amasya sıkma portakal.
Aferin aslanım söyle. Cafer pazarlama de.
Türkiye, kırmızı beyaz.
Maşuk. Aferin evladım, ne konuşuyorsun sen öyle? Hah, baban da geldi bak.
Buyurun. Geldim efendim.
Ne olmuş Şükrü Bey'in oğluna?
Karakola düşmüş kerata. İfade falan almışlar. Kıyameti kopardı babası.
Koparmaz mı adam? Yazık yazık. Kızı o terelelinin peşinde, oğlan karakollarda. Örgüt işi mi yoksa?
Bilmem vallahi. Pek hoş konuşmuyordu anası. Terör falan.
Aman dikkatli olmak lazım. Apartmanı hedef yapmayalım. Kimin neye hizmet ettiği belli değil bu zamanda.
Tabii efendim. Allah göstermesin. Sokar mıyız öyle apartmanımıza ne diyor belirsiz adamları? Kafalarını kırarım vallahi.
Türkiye, Türkiye, kırmızı beyaz Türkiye.
Aferin. Bu da pek dillendi maşallah.
Dillidir amcası.
Ne diyorlar buna?
Kim ne söyleyebilir ki efendim? Yukarıdaki çatladı çatladı. Adam adam.
Ha! Çatlasın Alaman bozuntusu. Yabancı uyruklulara mı bırakacağız apartmanımızı?
Ama ne? Hı.
O şarkıcı kadını mı getiriyor yine haydut?
Yok bir şey görmedim de. Davul zurna çala çala getiririm diyor. Kimse karışamaz özel hayatıma diyor.
Haydut. Getirsin bakalım, getirsin. Ben de ahlak masasına bildirmezsem.
Bildireceksin tabii canım. Ne bu artık? Şey başı biz burada.
Aferin bak. Dürüst ol, canımı al.
Allah razı olsun.
Sen de benim bir evladım sayılırsın. Serpil Hanım başlamış mı yeni işine?
Bugün başlıyor. Bir karış surat. Kocam adam değil ki diyor.
Değil ya, kıl kuyruk.
Ha, sığır gibi yatıyor.
Efendim günaydın.
Günaydın.
Hayırlı olsun. Biz de şimdi sizinle konuşuyorduk.
Teşekkür ederim. Gidiyoruz, ne yapalım?
Ne yapacaksınız efendim? Hayat zor. Bir maaşla olmuyor. Bakın biz de 3 kuruş uğruna düt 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 ders veriyoruz el alemin çocuklarına.
Kocamız koca olup da bakamadı ki evine.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Buyurun Türkiye.
Yazık kadına. Ne diyor duydun mu?
Yazık vallahi.
Ha evladım. Şu benim montumla şapkamı getir de toplantı gününe kadar giyeyim, masraf çıkarmayalım şimdi.
Bana vermiştiniz ya efendim.
Yine sana vereceğim evladım. 10 gün için boşuna para vermeyelim. Araya zaman girdi, boyamayı unutuldu. Böyle bu millet. Nankör. Biraz giyeyim de hatırlasınlar.
Olur efendim, getireyim.
Aferin. Hadi yavrum, hadi. Hadi canım.
Nankörler. Babacığım buyurun.
Çenen düştü bugün yine senin ha. Buyurun.
Onlar ne Cafer?
Sabri Bey'in yeni imajı. Boya dökülmüştü, bize verdi. Gül temizledi, yepyeni oldu. Gözü kaldı adam, geri istiyor. Giyecek, hava atacak yönetim kurulu toplantısından önce.
Aa, fotoğrafını da asmış buraya.
Seçim telaşı.
Ha getirdin mi? Aferin.
Buyurun.
Efendim geçmiş olsun. Ali Bey'i nezarete almışlar galiba. Duyduk, çok üzüldük.
Nezaret değil canım, soruşturma.
Ne olmuş efendim? Polisle çatışmaya falan mı girmişler yoksa?
Hayır efendim, ne çatışması? Kim söylüyor bunları? Cafer sen mi yetiştirdin hemen?
Yok efendim, ben ne biliyorum ki? Tövbe.
Neyse efendim. Biz yanlış duymuş olalım. Aman örgüt işi falan olmasın da.
Gençlik kavgası canım. Kız yüzünden. Bir barda oturuyorlarmış, kavga çıkmış.
Aman efendim, aman bataklık her taraf. Uyuşturucu muyuşturucu. Söyleyin girip çıkmasın öyle yerlere.
Söyledik efendim, söyledik.
Oh aman. İyi günler efendim.
İyi günler.
Cafer koş evladım, yardım et Şükrü Bey'e.
Buyurun.
Türkiye kırmızı beyaz Türkiye.
Cafer bu neler öğrenmiş?
Dört dilden konuşmaya başladı vallahi.
Ha Şükrü Bey, bekliyoruz. Gelecek pazar yapıyoruz yönetim kurulu toplantımızı inşallah.
Yapalım efendim, yapalım, yapalım.
Buyurun.
Lütfedersiniz efendim.
Nankörler.
Aman efendim eğri olmasın da.
Cetvel gibi efendim. Neresi yeri bunun?
Görülüyor değil mi?
Türkiye, Türkiye kutunda.
Guten Tag Maşık.
Neyse efendim, bizden duyurması, okuyan okur.
O kadar efendim.
Allah Allah! Bu toplantı tarihi kime danışılarak saptandı acaba efendim?
Kime sordunuz Sabri Bey?
Herkese söylendi efendim. Hanımefendi eleştirecek bir şey bulsun da maksat bozgunculuk.
Bozgunculuk yok Sabri Bey. Güzel konuşun lütfen. Böyle kararlar ortaklaşa alınır. Nedir bu diktatörler gibi emirler asarak?
Siz de güzel konuşun lütfen hanımefendi.
Kocama diktatör diyemezsiniz.
Anam.
Ayrıca herkesin tek tek kapısını çalmak zorunda değiliz efendim. İşte ilan ettik. Çoğunluk temin edilmezse bir sonraki pazar.
Bu da sizin işinize geliyor tabii ki efendim.
Allah Allah. Neymiş efendim işime gelen anlayamadım.
Yıpratma politikası. Çoğunluk yok, mevcut çoğunlukla.
Verseniz efendim cevabınızı.
Biz yoklamalarımızı yaptık efendim. Çok şükür öylesi taktiklere ihtiyacımız yok. Ezici bir çoğunlukla kazanacağız zaferimizi.
Hadi inşallah.
Türkiye, Türkiye!
Sus sen.
Gitti mi haydut?
Gitti çok şükür.
Pek şıktı ama.
O kadınla mı buluşacakmış yine?
Öyle diyor valla. Eserim de eserim. Kudurmuş.
Eseri batsın.
Ay! Kim kapattı bunu? Anne!
Allah Allah. Büyük hanım olamaz. Rüzgardan mı kapandı acaba?
Açık bir yer yok ki efendim. Anne!
Duymaz öyle. Anahtarınız yok mu üstünüzde?
E gezer efendim. Anne!
Hay Allah. Ben de almadım.
Zile bastınız efendim.
Öyle yapacağız. Başka çaresi yok.
Türkiye! Türkiye!
Ah Rüknettin'im ah! Görüyor musun kızınla damadını bana yaptığını? Bıraktılar beni böyle yalnız başıma gittiler.
Anne! Aç kapıyı anne!
Hay Allah. Nasıl duymaz? Bir şey olmasın kadına.
Allah göstermesin.
Hayır efendim, düşer müşer.
Seslenir hiç olmazsa Sabri Bey.
Ne oldu?
Kapı kapandı, dışarıda kaldılar.
Eyvah!
Anahtarımız da yok.
Duymuyor mu teyze?
Duymuyor ya. Artık iyice tıkandı kulakları, yıkatmak lazım.
Ay Sabri Bey öyle dediniz, merak ettim şimdi, Allah göstermesin.
Her şey olur efendim, yaşlı kadın. Nereye gidiyorsunuz?
Balkondan bir bakacağım.
Bir şey göremezsiniz ki efendim oradan öyle. Camı mı kırsak acaba?
Anam kış günü.
Allah kahretsin. Bir sürü de masraf şimdi. Cam parası, ustası.
Bir daha çalalım şu zili. Belki tuvalete falan girmiştir kadıncağız.
Çalalım bakalım. Allah'ın cezası. Bir sürü de işimiz var.
Anneciğim! Neredesiniz anneciğim? Anneciğim! Aç aç aç! Hadi
Ayla nereden geliyorsun öyle kızım?
Buradayım anneciğim.
Siz gitmemiş miydiniz kızım?
Nereye gideceğiz anneciğim seni bırakıp da aşk olsun.
Ben nereden bileyim?
Sen neredeydin merak ettik.
Allah Allah, dünya tersine döndü kapı dururken.
Kırmızı, beyaz, Türkiye, Türkiye.
Ne konuşuyorsun sen öyle bakayım kendi kendine, yaramaz. Ha, yoruldun mu evladım?
Yorulacağız efendim, ne yapalım? Vazifemiz.
Aferin sana. Karnın da acıkmıştır.
Acıktı vallahi.
İn şimdi evine bir güzel yap kahvaltını.
Sağ olun.
Kimseden bir şikayet yok inşallah.
Yok efendim.
Aferin. Böyle olacak işte. Servis tam zamanında. Merdivenler, asansör pırıl pırıl.
Tabii efendim, her zaman.
Aman evladım göreyim seni. Bir hasta bugünlerde. Ortağın gelince söyle de üşenmeyin bir ara şöyle sabunlu suyla buraları bir güzel temizleyin.
Baş üstüne.
Aferin. Sen böyle dediğimi yap canımı al. Hadi. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Türkiye, Türkiye, kırmızı, beyaz.
Ha efendim iyi günler.
İyi günler.
Yardım edeyim.
Eksik olma Sabri Bey.
Ama rica ederim vazifemi siz mi götürüyorsunuz?
Ben. Sevim'in başı dönebilir, sokakta düşer müşer.
Allah göstermesin. Nasıl oldu biraz daha iyi inşallah.
İyi iyi. Ne olur ne olmaz. Otursun bir iki hafta evde.
Aman aman otursun.
Tahlil yaptırdık, raporu da alacağız bugün.
Hadi efendim hayırlısı.
Zahmet etme, ben giderim.
Ne zahmet efendim aşk olsun. İnsan komşusuna yardım etmez mi? Buyurun rica ederim.
Babacığım.
Ne var oğlum?
Halil pazarlama.
Baban da.
Halil pazarlama.
Baban da pazarlamaya başlıyor yakında, baban da.
Guten Morgen Maşıkçım. Hiç yüz vermiyor mu Cafer amca bu sabah bize?
Suratsız. Söyle, Guten Morgen de tertiplere bakayım.
Aa, İngilizce de mi biliyor?
Almanca, İngilizce, dört dilden konuşuyor tertip.
Vay be.
Tertip yürü.
Halis. Ne oluyor evladım öyle sabahın köründe tepiniyorsunuz tepemizde?
Ne bilmiyoruz amca. Sabah jimnastiği. Annem çalıştırıyor öyle yumuşak yumuşak.
Hiç utanmıyor koskoca kadın zıp zıp. Aşağıda hasta mı var, yaşlı mı var hiç düşündükleri yok ki. Büyük hanımın dili tutuldu.
Geçmiş olsun. Babamın da beli tutuldu bu sabah jimnastikten.
Oh iyi olmuş.
Amcama laf söyletmem ben.
Üstüme yürüyor.
Ağır ol tertip hop.
Söylemesin öyle amcama.
Tertip amcalara el kaldırılmaz.
Ne bilir o orman kaçkını?
Ne?
Hadi tertip hadi hadi işinize aslanım. Burada dayılık olmaz hadi.
Yavaş yavaş efendim, aman terleyip üşütmeyin sakın.
Biliyoruz efendim, biliyoruz. Bu yaştan sonra koşacak değiliz herhalde çocuk gibi.
Neyse efendim, biz söyleyelim de.
Türkiye, Türkiye.
Cafer Bey.
Buyurun.
Şu sizin papağanı biraz eve alabilir miyiz? Anneciğim sevmek istiyor da.
Kedili eve papağan sokulur mu efendim? Anneniz de tuhaf. Sevecekse gelsin burada sevsin.
Siz bilirsiniz efendim.
Aman Tontoş da yiyecek onu sanki.
Yemez de efendim. Göz açıp kapayana kadar maazallah şöyle bir pençesini bir geçirdi mi beynine?
Peki efendim, peki kalsın. Güle güle.
Türkiye.
Yürüyüşe mi? Buyurun.
Sen nereye gidiyorsun?
Kayınbabamın kamyonetini alacağım. Oradan Hale, oradan Yavuz Bey'e. Dolduracağız bakalım biraz elma, armut, portakal.
Satışa mı başlıyorsun?
Bugün başlıyoruz inşallah.
Oo. Bir şey söylemiyor mu Türkan Hanım?
Ne diyecek efendim? Servis saatlerinin dışında. İşte tertemiz yaptık. Hastane gibi apartman. Buyurun.
Oh ne ala. Hayırlı işler evladım.
Sağ olun.
Buyurun Türkiye.
Sabri Bey nereye gitti Ayla?
Yürüyüşe çıktı anneciğim.
Vazifeye mi?
Ne vazifesi anneciğim? Bizden kaçıyor, bizden sıkıldı.
Gitsin evladım. Erkeğin evde oturması hiç iyi değil. Rahmetli de hiç oturmazdı. Hep vazife, hep vazife.
Canım babacığım, o bir tane.
Ah Rüknettin ah. Damadın da hükümetten düştü, sapıttı.
Basiretsiz adam babacığım. İşi gücü sabahtan akşama kadar hesap.
Pısırık pısırık Ayla. Ayla. Hani evladım papağanı getirecektin bana?
Evde kedi var diye getirmedik anneciğim. Beynin delermiş Allah korusun bir tırmıkta.
Bak yaramaza.
Ya vahşi anneciğim, vahşi. İsterseniz götüreyim sizi. Sevin biraz dışarıda.
Hadi seveyim biraz, götür beni.
Ay yavaş anneciğim, düşersiniz falan Allah korusun. Girin koluma.
Rahmetli de çok severdi hayvanları.
Canım babacığım. Ay Tontoş kızım, biz anneannenle 5 dakika çıkıp hemen geliyoruz. Yaramazlık yapma, değil mi?
Söylesin Sabri Bey gelirse.
Ne söyleyecek anneciğim? Aa, siz de bazen.
Türkiye babacığım, kırmızı beyaz.
Burada anneciğim işte, devamlı konuşur.
Ah yavrum, Suna teyzesi yesin dillerini.
Maşuk, teyze sana geldi. Bak benim canım, ha konuş hadi konuş, teyze nasılsın de. Hadi.
Söyle canım, Rüknettin de çok severdi papağanı.
Hadi bas kızım, bu son.
Canım, hadi Maşuk.
Aferin.
Aa, konuşsana Maşuk. Teyze de, merhaba de. Aa,
İyi günler.
iyi günler. Niye konuşmuyor bu suratsız Gül Hanım? Annemi biraz sevsin diye getirdim.
Keyfine bağlı. İsterse öyle bir konuşur ki. Maşuk, Maşuk. Bak büyük hanım teyze gelmiş, hadi konuş.
Suratsız.
Aa, koskoca kadının yüzüne söylediği şeye bak. Sensin suratsız.
Yok öyle demek istemedi Ayla Hanım, öyle der mi? O öyle kendi kendine.
Ne dedi kızım?
Terbiyesiz, suratsız dedi size anneciğim. Bunlar öğretiyor.
Tövbe vallahi, biz niye öğretelim efendim? Duymuş oradan buradan bir şeyler konuşuyor.
Hadi hadi.
Buyurun.
İyi günler kızım.
İyi günler.
İyi günler efendim. Pek şıksınız bugün yine.
Yengeciğim iyi günler. Şık giyinelim, şık görünelim artık eserimize. Vay, büyük hanım, hürmetler, gezintiye mi çıktınız?
Biraz papağanı seveyim dedi ama efendim maalesef öğretmişler hayvana. Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor.
Yavru, çeneni tut biraz. Yavru, ayıp oluyor vatandaşa.
Sen bunu nereye götürüyorsun evladım? Kesecek misin yoksa?
Olur mu öyle vicdansızlık? O da bizim bir evladımız teyzeciğim.
Ayla söyle kesmesin, hakkımı helal etmem. Ah canım.
Ellerinden öper teyzesi.
Ay ne yapıyorsunuz anneciğim? Yaklaşmayın fazla, gagalar.
Gagalar teyzeciğim aman ha.
Ay o da babası gibi haşin.